Aa sevgili kardeşlerim, bunlar sandık sonucunu hazmedemediler. Bunlar demokrasiyi hazmedemediler. Bunlar milleti de milli iradeyi de hazmedemediler. Bak orada bacım bir şey tutuyor. Tencere tava dövdünüz, C H P'yi sandığa gömdünüz diyor. İşte bu da milli irade. Hem millete saygı diyeceksin, hem gece yarısı tencere tava. Aman yarabbim. Bu ara zaten tencere tavacılar bayağı para kazandılar ha. Bayağı kazandılar. Ankara'da yüz binlerce insan bir araya geldi. İstanbul'da bir milyonu aşkın insan bir araya geldi. İşte bugün Kayseri'de yüz binler bir araya geldi. Ama